Bu videoyu izledikten sonra gökyüzüne bir daha aynı gözle bakamayacaksın. Çünkü bazılarına göre orada gördüğün her şey bir projeksiyon olabilir. 1994 yılında Kanadalı gazeteci Serge Monast tüm dünyayı şoke eden bir komplo teorisini ortaya attı. Blue Beam projesi. İddiaya göre NASA ve Birleşmiş Milletler'in desteklediği gizli bir plan vardı. Amaç, tüm dinleri yok edip tek bir inanç sistemi oluşturmak ve yeni dünya düzenini kurmaktı. Bunu da dört aşamada yapacaklardı. Birincisi arkeolojik keşifler, insanların inançlarını sarsacak yeni kutsal kalıntılar bulunacak. İkincisi dev hologram gösterileri, gökyüzüne her inanca uygun Mesih görüntüleri yansıtılacak. Üçüncüsü yapay zeka ve telepati. İnsanların aklına Tanrı'nın sesi zihinsel olarak aktarılacak. Ve son aşama sahte kıyamet, depremler, sahte uzaylı istilaları ve teknolojik mucizelerle kaos yaratılacak. Bu plana göre sonunda korku içindeki insanlar tek bir dünya hükümetine boyun eğecekti. Ancak teori sadece komplo çevrelerinde değil, ana akım medya ve araştırmacılar tarafından da büyük eleştiri aldı. Bazıları Serge Monast'ın gizemli ölümünü bu projeyle ilişkilendirirken, bazıları ise bunu sadece bir paranoyak kurgusu olarak görüyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Gökyüzüne bakarken her şey gerçek mi yoksa bir Blue Beam yansıması mı?